Çok kıymetli vatandaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Rahmet ve bereket ayı, mağfiret ayı bir Ramazan ayını daha geride bıraktık. Dolu dolu yaşadık. Biz Yunus Emre Belediyesi olarak her gün vatandaşlarımızla iftarlar ettik. Bilinen A V M'nin arkasındaki alanda iftar çadırımızı kurduk. Her gün orada en az bin iki bin vatandaşımızla iftar ettik. Ramazan'ın ruhuna yakışır bir şekilde ilahiler, kasideler, Kur'an-ı Kerimler okundu. İftarlarımızı açtık. İftar sofralarımızda fakirlerimiz, yolcularımız, kimsesizlerimiz, şehit yakınlarımız, yaşlılarımız, çocuklarımız hepsi bulundu. Hep beraber iftarlar ettik. İftardan sonra Hacivat, Karagöz, şerbetler, pamuk helvalar, eski Ramazanları aratmayan güzellikte bir Ramazan'ı hep beraber çocuklarımızla beraber, ailelerle beraber yaşadık. Tabii Ramazan'da binlerce kişiyle buluştuk ve iftarlar ettik. Bunun yanında garibanların evlerine de misafir olduk. Onlara yardımlarımızı ulaştırdık. Yolda kalmış kimsesiz ya da yolculara iftariyelikleri dağıttık. Ve hep beraber Ramazan'ı maneviyatına, ruhuna uygun bir şekilde yaşadık, idrak ettik. Şimdi bayram. Bayrama geldik. Bütün bayramlar gibi bu bayramın da memleketimize, milletimize, devletimize, ülkemize ve tüm inananlara hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Lütfen bu bayramda da yetimleri, şehit yakınlarını, kimsesizleri, fakirleri, çocukları hatırlayalım. Yaşlıları ziyaret edelim, ellerini öpelim, dualarını alalım. Küskünleri barıştıralım. Hep beraber inşallah bayramı da en güzel şekilde idrak edelim. Nice bayramlara Cenab-ı Hak hepimizi kavuştursun. Milletimize bu vesileyle dirlik, düzenlik ve esenlikler temenni ediyorum. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun.